750 yaptık, onunla vermiyoruz. Hadi. 50'ye kadar yolun var senin. 2'nin göbeğini atsan 50.000 vereceksin zaten be. 2'nin göbeğini bir tane atsan 50.000 vereceksin zaten. 2 ile 4'e atsan 750.000 vereceksin. Hadi. Nice be! Nice! <laughs> Come on! Bu ya, bunu yapacaktım be. Nice! 2 ile attın göbeğini, bunu da 4'ün göbeğini atsaydın 750.000 alalım be. Nice! Bize bunlarla geleceksin işte ha. Oh be. Vurdu gol oldu. Vurdu gol oldu. Aferin, boş geçme. Bir daha yok mu lan? Bir daha yok mu lan? Aferin sana koçum. Aferin sana koçum. Bize bunlarla geleceksin. Yormayacaksın bizi.